Merhaba. Bugün sizlere daha önceki videoda söz verdiğim üzere yarın gerçekleşecek olan güneş tutulması ile ilgili hem bilgiler aktaracağım hem de yine bir meditasyon çalışmasıyla videomu tamamlamayı planlıyorum. Daha önce de sizlerle paylaşmış olduğum üzere videolarımda bulunan tüm meditasyonların astroloji ile ilgisi bulunmamaktadır. Ancak genel olarak güne ve gündeme uygun meditasyon çalışmaları paylaşıyorum. Bu meditasyonları sadece bugünlere özel uygulayabilirsiniz anlamını taşımamaktadır. Gelelim konumuza. 20 Nisan 2023'te sabah saatlerinde bir güneş tutulması yaşayacağız. Peki bu güneş tutulması bizlerin hayatında ne gibi değişiklikler gerçekleştirecek veya bizleri neler bekliyor? Bu yaşayacağımız tutulma yılın en zor tutulması diyebiliriz. Radikal gelişmeleri ve radikal kararları tetikleyebilir. Zorlanacak olsak bile aslında bizler için iyi bir şey de diyebiliriz. Hayatımızda birçok değişiklik yaşamamız olasıdır. Bu tutulma sabah saatlerinde yani 6.13'te Koç burcunda gerçekleşecek. Bu tutulma Koç burcunda gerçekleştiğine göre Koç burcunun özelliklerini tam anlamıyla yaşayacağız anlamına gelebilir. Bu tutulmayla birlikte enerjilerimizi dengelemek isteyebiliriz. Bu tarihte bu tutulmaya Alrisha sabit yıldızı da eşlik etmektedir. Biraz zorlanarak, biraz da çabalayarak, yani Koç burcunun inadını devreye sokarak hayatımızda dengesi bozulmuş ve dengesi kaçmış ne varsa hepsini dengeye getirmeye çalışabiliriz. Her ne kadar olumsuz bir biçimde etkileniyor olduğu söylense de bu tutulmayla birlikte tüm düzen değişecektir. Bunu ister kişisel isterse toplumsal olarak da algılayabilirsiniz. Yaklaşık 15 gündür bazılarınızda bir düzen çabası oluşmuş olabilir. Kimisi bunu bayram temizliği gibi algılamıştır. Kimisi bu düzensizlikten rahatsız olmuştur. Kimisi ise bu duruma bir anlam veremiyor olabilir ancak bulunduğu ortamdan rahatsızdır. Evinizde temizlik yapmak, eşyaların yerlerini değiştirmek, kullanmadığınız şeyleri atmak isteği, kalabalıkmış gibi gelme isteği, hepsi aslında düzen gelmesi gerektiğiyle ilgili astrolojik bir güneş tutulmasının etkisi olabilir.
Siz de böyle bir düzen arayışı içerisindeyseniz eğer, evet belki bayram temizliği gibi algılıyor olabilirsiniz. Ancak bunda bu güneş tutulmasının etkileri de bulunmaktadır. Zaten evren aslında düzensiz bir işleyiş içerisinde olsa dahi siz düzeni sağlamaya çalıştığınızda size o pozitif enerjilerini gönderecektir. Asla boşluk sevmez. Siz dolaplarınızı boşalttığınız takdirde o dolaplar bir ay geçmeden yeniden dolacaktır. Buradan çıkarmamız gereken şöyle bir sonuç vardır. Eğer hayatınıza yeni bir şeyler istiyorsanız, yenilikler katmak istiyorsanız o zaman hayatınızda buna yer açmalısınız. Elinizde bir bardak dolusu çay varken kahve içmek istiyor olsanız dahi bardağınız dolu olduğu için o kahveyi içemezsiniz. Öncelikle o bardaktaki çayı dökmeli, bardağı temizlemeli ve yeniden o bardağı kahve içmek için kullanmalısınız. Bardağınız doluyken, yani hayatınızdan çıkarmanız gereken şeyler halen hayatınızda mevcutken, yenilikleri hayatınıza çekmek isteği sadece istekte kalacaktır. Eğer yenilikleri, güzellikleri, bolluğu, bereketi istiyorsanız hayatınızda size engel olan, ayağınıza ket vuran, yaşam alanınızı daraltan ne varsa bunları hayatınızdan çıkarmaya odaklanın. Yaşanan bazı olaylar hızlı ve kontrol dışı olarak yaşanacaktır ve büyüyecektir. Evet, birçok astrolog bu konuyla ilgili değişik bilgiler sunmakta. Ben de sizlere zaten her çalışmamda astroloji ile ilgili çok yüksek bilgi sahibi olmadığımı söylemiştim. Sizlere sunduğum bu tarz yeni ay, dolunay, güneş tutulması veya ay tutulması gibi videolarda astrolog arkadaşlarımdan yardım almaktayım. Onların verdiği bilgiler doğrultusunda sizlerle meditasyon çalışması paylaşmak ve küçük küçük farkındalıklar oluşturmak için bu videoları oluşturuyorum. Bu tutulmaların depremleri veya tsunamileri tetiklediği söylenmekte. Ancak bunlar sizi korkutmasın. Deprem, tsunami bilgileri verildiğinde sadece dünyada Türkiye bulunmamaktadır. Tüm dünya için geçerli bilgilerdir ki bazen okyanusun derinliklerinde gerçekleşir bazı olaylar ve bizler bunu hissetmeyiz bile. Doğal olarak gerçekleşen olaylardır. Korku frekansını yaymadan, bunları hayatımıza çekmeden en kolaylıkla ve en mucizevi şekilde sağlıcakla atlatmayı dilemekten başka elden hiçbir şey gelmemektedir. Artık hepimiz biliyoruz ki Yaradan ol demeden olmaz. İster komplo olsun, ister doğal bir olay olsun, komployu yapana da o direktifi veren Yaradan'dır. Eğer o dileseydi onu da durdurabilirdi diye daha önceki videomda belirtmiştim.
Ülkemiz her ne kadar deprem bölgesi olsa da bizlere düşen sadece tedbirlerimizi almaktır. Takdiri yine Yaradan'a bırakmamız gerekmektedir. Bu seçimle ilgili çok da fazla yorum yapmak istemiyorum. Dürüst olmak gerekirse aslında siyaset konusunda da çok fazla bilgi sahibi değilim. Genel anlamda bakacak olursak bazı evliliklerin bitişi veya çocuklarla ilgili sıkıntılı süreçler olabilir. Ancak bu bitişler yeni başlangıçlar için olabilir. Bu süreci en az acıyla atlatmak için neler mümkün? Az önce verdiğim örneğe bakacak olursanız, bardağınız çay doluyken kahve içemezsiniz. Belki de size ağır gelen veya sizi oldukça fazla üzen bu evlilik bitip yeniden mutlu bir hayata adım atacaksınız. Ancak siz direnç gösterirseniz, yani dolu bardakta halen kahve içmeye ısrar ederseniz çok kötü bir tat olacaktır. Hem çay hem kahve karışımı bir tat belki de midenizi bulandıracaktır. Ailevi konuları sorgulayacak, anlaşmazlıkları su yüzüne çıkaracaksınız. Birçok şeye yeniden başlayacağımızı az önce söylemiştim zaten. Korkularımızla yüzleşip kendimizi, gerçek kişiliğimizi, özümüzü ve yeteneklerimizi bu tutulmayla birlikte öne çıkaracağız. Yani artık fark edilir olacağız. Bastırdığımız ne varsa yetenek anlamında veya öfke anlamında hepsinin şifalanmasını diliyorum bu güneş tutulması ile birlikte. Size ters gibi, kötü gibi, acı gibi gelse de hani bir söz var ya, nereden biliyorsunuz hayatınızın altının üstünden daha iyi olmadığını? İşte bu şekilde düşünerek yaşadığınız her olayın sizin kendi mucizeniz için olduğunu unutmayın. Eğer o mucizeye odaklanırsanız en kolaylıkla atlatırsınız bulunduğunuz durumu. Şimdi sizleri meditasyon çalışmamızda baş başa bırakıyorum. Az önce söylediğim gibi bu meditasyon çalışmasını istediğiniz her zaman yapabilirsiniz. Sokak hayvanlarına vereceğiniz bir tas mama, bir tas su sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönecektir. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu çalışmayı yaparken de sessiz, sakin, rahat edebileceğiniz bir yerde olmalısınız. Arzu edenler mum veya tütsü yakabilir, çalışma öncesinde duş alabilirler. Şimdi hazırsanız eğer, oturun veya uzanın. Derin diyafram nefesleriyle başlıyoruz.
Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın her nefes bedenine tazelik, huzur ve rahatlama veriyor. Ayak parmaklarından saç tellerine kadar rahatlamanın ve gevşemenin farkına var. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Gözlerin kapalı kalsın. Tam karşında kocaman camdan bir küre olduğunu gör. Sen bu kürenin içine girebiliyorsun ve bu kürenin içerisine gir. Ve şimdi yavaş bir yolculuğa çıkacağız. Bu küre herkesi olmak istediği yere götürmek üzere ayarlandı. Şimdi bu küreyle ve tüm iyi niyetlerinle olmak istediğin yer her neresiyse oraya doğru bir yolculuğa çıkmanı istiyorum. Sen oraya gidinceye kadar sana biraz zaman vereceğim. O olmak istediğin yerde tüm hayallerinin gerçekleşmiş halini bulacaksın. Giderken yol üzerinde karşılaştığın engeller olabilir. Ancak bu küreyle tüm engellerin ortadan kalktığını ve bir toz bulutu gibi yok olduğunu gör. Zihninde farklı farklı düşünceler belirebilir. Tüm bu düşüncelerin farkında olduğunu söyle, teşekkür et ve serbest bırak.
Şimdi olmak istediğin yerdesin ve hayalin, dileğin her neyse, aşk, para, ev, iş, belki de evlat sahibi olmak, kariyerinde yükselmek, dileğin her neyse hepsinin hediye paketlerine sarılmış olarak sana sunulduğu yerdesin. Şimdi tüm bu paketleri teker teker aç ve içinden o hayalini kurduğun dilekler her neyse onları göğsüne bastır ve bedeninin içine al. Tüm isteklerini bedeninin içerisine aldıysan eğer, başını yukarı doğru kaldır ve yukarılardan sana gül yaprakları, altın pırlantalar, çiçekler ve seni mutlu edecek her ne varsa her şeyin gökyüzünden yağdığını ve senin bunun altında mutlulukla dans ettiğini gör. Bu yeni ayda tüm dileklerinin birer birer gerçek olduğuna inancın tam olsun. O huzuru, o coşkuyu şu anda dans ederek kabul ediyorsun ve benimle birlikte tekrar et. Evrenin sonsuz bereketini kabul ediyorum. Yaşamın bana sunduğu tüm güzellikleri hayatıma kabul ediyorum.
Pozitif olan güzellikleri, bolluğu, huzuru, sevgiyi hayatıma kabul ediyorum. Şimdi tekrar o cam küreyle bedeninin olduğu yere geri dönebilirsin. Birkaç derin nefes alarak gözlerini açabilirsin. Mucizeler her daim bizimledir. 7 7 7 aktif oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.